Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu hafta PES'te bizleri neler bekliyor? Bu videomuzda onlara bakacağız. Ama onları geçmeden önce bu hafta içerisinde eFootball iki bin yirmi ikide yaşanan bazı gelişmelere değinmek istiyorum. Bundan önceki videolarda değindiğimiz noktaları hızlı bir şekilde geçeceğim. Belki izlemeyen arkadaşlarımız vardır. eFootball iki bin yirmi ikinin büyük güncellemesi, beklenen güncelleme konsolda PlayStation, Xbox ve bilgisayar üzerinde Steam'den oynuyorsak Perşembe günü on dört Nisan tarihinde gerçekleşecek. Mobilde ise güncelleme ne zaman olacak şimdilik açıklanmadı fakat mobilde oyun içerisinde örneğin etkinlik turunda altın top, gümüş toplar verilmekte ve onların daha bitimine kırka yakın gün var. Neredeyse bir buçuk aylık süre var. Onlar bitmeden de büyük ihtimalle mobilde güncellemeyi gerçekleştirmezler diye düşünüyorum ben. Tabii bu benim kişisel tahminim, görüşüm arkadaşlar. Bir buçuk iki ay sonra mobilde de belki güncelleme olabilir. Keşke daha erken bir sürede olsa. En azından konsolda eFootball iki bin yirmi ikiyi görebileceğiz. Sonrasında mobile neler gelebilir, onlarla alakalı da açıklamalar geldikçe ben yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu ana kadar yapılan açıklamalara baktığımızda kart tasarımları alakalı bir görsel paylaşıldı. eFootball iki bin yirmi ikide kart tasarımları bu şekilde olacakmış ki Konami daha öncesinde kart türlerini açıklamıştı. Efsanevi kart, ikon ve efsaneler efsanevi olarak yeni oyuna taşınacak. İkonların arkasındaki renk tonu kırmızı, Ronaldinho'da olduğu gibi Ronaldinho ikondan taşınan bir kart. Onu göstermekte bize. Yanında trend kartlar var. Onların seviyeleri değişmiyor. Yüksek seviyeli bir şekilde geliyor. Arttıramıyoruz. Ya da öne çıkan oyuncu kartları Fatih'te olduğu gibi. Rashford standart kart, normal kart, maksimum hali ve foil dediğinin ne olduğunu kimse daha çözemedi. Ben de onu araştırdım. Herkes onu tartışıyor. Acaba bu nedir diye. Belki bazı etkinliklerde kullanabileceğimiz hali olabilir kartın. Ya da sözleşmesinin bittiği hali falan de-, denmekte. Onun hakkında tartışmalar var. Ama baktığımız zaman Ronaldinho'yu incelediğimizde kartların bir ön yüzü bir de arka yüzü var. Üst taraftaki ve alt taraftaki hallerine baktığımızda alt taraftaki kartlarda oyuncu hakkında bilgiler de vermekte. Örneğin Ronaldinho boyu, kilosu, yaşı, ülkesi gibi ve level diyor, seviye. otuz ikide bir daha ilk seviyesi. Orada da bize hangi seviyede olduğunu göstermekte. Trend karta baktığımızda level bölümü pasif. Çünkü trend kartlar haftanın öne çıkan kartları diyebiliriz. İyi performans sergileyen futbolcuları Player of the Week kartı gibi etkinliğe yerleştirecek Konami. Biz o etkinliği tamamladığımızda bu kartı hediye edecekmiş. Trend kartların seviyelerini yükseltemiyoruz. O yüzden level kısmında herhangi bir şey yazmıyor. Ya öne çıkan oyuncular bildiğimiz, e, mor kart futbolcular. Onların seviyelerini yükseltebiliyoruz. Fakat Konami şunu demişti yeni oyun, yeni oyunda. Normal kartlarda sözleşme yenileme durumu olmayacak. üç yüz altmış beş gün sözleşmeleri var. Fakat efsanevi ya da öne çıkan oyuncuları kullanabilmek için sözleşme yenileme bileti uygulamak gerekecek. Ve sözleşme yenileme biletini kazanmak da biraz sıkıntılı. Oyunda etkinlikleri yaptıkça kazanabileceğiz. G P ile oyuncuların sözleşmesini uzatamıyoruz. Sözleşme yenileme biletlerine sahip olmak gerekiyor. Bunları ya futbol puanıyla alacağız ya da oyun içerisindeki etkinliklerden alacağız diye düşünüyoruz. Oyun çıktıktan sonra tabii bunları daha detaylı görebileceğiz.
Oyundaki market yapısıyla alakalı da bir görsel paylaşıldı. Oyun test edilmekte ve o test kısmında ekrandan çekilen bir fotoğraf bu. Bayern Münih takımının futbolcuları alt alta dizilmiş. Aşağı doğru da aslında listeleniyor ama sadece bu, bu kadar paylaşıldı bizlerle. Burada dört futbolcu var. bir milyon iki yüz bin G P'lik Lewandowski en yüksek fiyatlı futbolcu Bayern Münih'te gördüğümüz kadarıyla. En düşük futbolcu şu dört futbolcu içerisinde Goretzka iki yüz seksen bin G P. Seviyelerine göre oyuncular G P ile satılacak. Bu market sistemi, bu fiyatlar şimdilik konsolda paylaşılan bilgiler arkadaşlar. Konsolda oynayan arkadaşlarımızı perşembe günü böyle bir ekran bekliyor. Mobilde ise aynı bu şekilde mi olacak? Fiyatlar değişecek mi? Şimdilik bir açıklama yok. Belki aynısını mobilde de görebiliriz. Mobilde elimizdeki oyuncular yeni oyuna aktarılıyor. Fakat konsolda sıfırdan başlıyoruz. Mobilde de şöyle aktarılacak. Mor kartlar normal kartına dönüşecek ve her futbolcu birinci seviyesinden başlayacak. Oyuncuların seviyelerini yükseltmek de biraz zahmetli olacak yeni oyunda. İkon ve efsaneler ise silinmiyor. Efsanevi olarak yeni bir kart türü çıkardı Konami. İkon ve efsaneler de efsaneviye dönüşecek. Tabi ikon ve efsanelerin seviyeleri yine farklı olacak. Normal kart almak istersek de marketten G P ile alma sistemine getiriyor Konami. Sonrasında oyuncu seviyelerinde de güncelleme oldu. Fakat şu an pes iki bin yirmi bir mobil oynuyorsak orada seviyeler güncellenmiyor. eFootball iki bin yirmi ikiden itibaren geçerli bu seviyeler. Bazı futbolcuların seviyelerini yükselttiler, bazılarınınkini düşürdüler. Merak ettiğimiz futbolcular var. Örneğin ben Paris Saint-Germain futbolcularını da merak ediyorum. Orada önemli yıldızlar var. Şimdilik bazı takımlar paylaşıldı. Geçtiğimiz videolarda da paylaştığımız o oyuncular şimdilik ortalıkta dolaşmakta. İlerleyen zamanlarda, günlerde belki tüm futbolcuların seviyeleri de paylaşılabilir. Ve bu haftanın en önemli gelişmelerinden birisi de Konami İtalyan devi Milan kulübüyle tekrardan anlaşmaya vardı. Eskiden Milan ve Inter Konami'nin lisanslı kulüpleriydi fakat ikisi aynı anda ayrıldılar. Sözleşmeleri bitti ve devam ettirmemişlerdi. Konami tekrardan Milan kulübüyle anlaşmaya vardı. Milan kulübünü etkinliklerde daha fazla görebiliriz. Ayrıyeten ilerleyen zamanlarda Milan takımına ait belki de farklı ikonlar da oyuna eklenebilir. Şu an Milan takımının formasına baktığımız zaman oyunda Zlatan İbrahimovic'in giydiği forma. Artık eFootball iki bin yirmi ikiden itibaren Milan kendi orijinal formasıyla sahada olacak. Veyahut da ikonlara baktığımızda örneğin Milan takımının ikon futbolcusu Van Basten. Formaya baktığımızda Milan takımının logosunu kullanamıyordu Konami. Ne formayı ne logosunu, artık orijinal formasıyla yer alacak Milan takımı da ikonlarında da iconic moment yazmayacak. Milan takımının logosu olacak. Ayrıca Milan ve Inter takımı Konami ile lisansını sonlandırdığında, devam etmediğinde Inter takımının tüm ikonlarını Konami silmişti. Ve Milan'dan da Baresi silinmişti. Çoğumuz için, o zaman elinde bulunduran birçok arkadaşımız için önemli bir ikon futbolcuydu ki bende de Baresi vardı. Benim ilk çıkardığım ikonlardan bir tanesiydi kendisi.
Baresi'yi silmişlerdi, yerine Maldini'yi hediye etmişti oyun bana. Bilinen ikonlardan Baresi bu konuda merak ediliyor. Tekrardan oyuna döner mi diye. Ayrıca Milan takımının formasını terletmiş birçok futbolcu bulunuyor geçmişte. Onların da ilerleyen zamanlarda oyuna eklenmesini bekleriz, isteriz. PES'in gündemine geçtiğimiz zaman pes iki bin yirmi bir mobilde bugün biteceklere baktığımızda Cuma iki tane maç diye gelmişti. Oynamak gerçekten çok zor. Rakip bulma kısmında bulamıyoruz. Sürekli hata mesajları geliyor. Eğer oynayamadıysak bugün on yedi çift sıfıra kadar tamamlayabiliriz. Haftalık etkinliklerin bugün son günü. Yarın yenileri gelecek. Ayrıca Perşembe gelen efsane box draw da aynen devam ediyor. Perşembeye kadar. Top açılım yapmayı düşünen arkadaşlar için hızlı bir şekilde maksimum seviyelerini göstermek istiyorum. Santrafor futbolcusu Filippo Inzaghi doksan bir seviyeye kadar çıkmakta. Lizarazu doksan, Gilberto Silva doksan, Cafu doksan iki, Luis Figo doksan üç, Cruyff doksan yedi, Kaleci Cech doksan bir, Iniesta doksan altı, Maldini doksan dört, Gerrard doksan dört. Top açılım yapmayı düşünen arkadaşlar için de maksimum seviyeleri bunlar. Ayrıca fanların seçimi futbolcuları da devam ediyor. yirmi sekiz Nisan'a kadar da duracaklar. Bundan dolayı da Player of the Week bu hafta gelmemişti. Artık belki bundan sonra da gelmeyebilir. Öyle görünüyor. Fanların seçimindeki futbolcuların da maksimum seviyeleri de bunlar da. Belki top açılımı yapmayı düşünen arkadaşlarımız vardır. Seviyeleri bunlar. En sonunda Dani Alves yer almakta. O da doksan bir seviyeye sahip. iki haftalık bir kampanya vardı. Küçük bir kampanya. Onun da bugün son günü. Buradan özel antrenörler, üç yıldızlı özel antrenörler ve öğeleri Konami hediye ediyordu. Bu kampanyanın da bugün son günü. Yarın böyle bir kampanya olmayacak oyunda. Yarın gelecek matchdaylere baktığımızda iki tane matchday yarın gelecek. Az matchday gelmeye devam ettiği için de az myclub parası ve az efootball puanı kazanıyoruz. Efootball puanlarını da biriktiriyoruz da mağazaya herhangi bir futbolcu eklenmeyecek. Onunla alakalı da bir gelişme yok. Büyük ihtimalle yeni oyunun çıkmasını bekliyorlar mağaza içinde. Perşembe günü ise konsolda büyük güncelleme gerçekleşecek ve oyunun son halini orada görebileceğiz. Ayrıca mobilde ikonlar gelecek. Hangi ikonlar gelir bilinmemekte. Ben tahmin yapacak olsam Barcelona derdim. Bu sezon o kadar Barcelona geldi ki Barcelona, Manchester United, sonrasında herhalde Bayern Münih olabilir. Partner kulüpleri olduğu için Konami'nin de çok sık getirdiler. Barcelona ve Manchester United'ı çok fazla gördük. Tahmin yaparsam zaten o iki kulüpten birini yapardım ve Barcelona derdim ben. Sizce hangi kulüp gelir ya da gelmeli? Örneğin ben Drogba'lı bir Chelsea'yi görmek isterdim ya da Raul'lu bir Real Madrid'i. Onlar henüz daha gelmeyen ikonlar. Yeni oyuna mı saklıyorlar acaba? Keşke onları da getirseydi Konami. Box draw gelecek. Oyuncu kondisyonları güncellenecek ve bazı menajerlerin de dizilişleri Perşembe günü değişecek.
Cuma gününe geçtiğimizde ise sadece iki tane maçta Cuma günü bizleri bekliyor. Bu hafta iki iki dört maçta yüz myclub parası kazanıyorsak ve günlük girişlerden de düşündüğümüzde matchday'lerden toplamda dört yüz, günlük girişlerden de bir haftada yüz, beş yüz myclub parası kazanabiliyoruz. Bu myclub paraları yeni oyuna taşınıyor ve yeni oyunda myclub paraları her zaman olduğu gibi değerli, hatta çok daha değerli. Hem ikonlar için yeni oyunda efsanevi, ayrıca öne çıkan oyuncular için top açılımlarında kullanabiliyoruz. Ve onun dışında yeni oyunda ücretli etkinlikler olacak, ücretsiz etkinlikler. Ücretli etkinliklerin kilidini Konami dedi ki myclub parasıyla açacaksınız. Ondan dolayı da myclub parası çok ama çok önemli. Ondan dolayı yeni oyuna kadar isterseniz myclub parası kasmaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bu konu hakkında yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.